Arkadaşlar,
Suçlamalar hafifletilmiş oldu bir anlamda. Bu
bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz.
durumu sağlık raporlarını o anda görev işlerin hemşireye kalması,
Hayatta kalma. Ben dünya oluşturdum.
raporlarının raporlar hemşirelere veya hasta bakımcılara gibi maddeler.
Girelim bir dünyaya.
İşte bu gerekçeyle gözaltı kararları verildi. Aslında bir nevi beklediğimiz bir gelişmeydi.
Bir.
Çünkü Savcısının bazı talepleri vardı. 10 şekilde yargılanan 10 sanığın tutuklu şekilde yargılanmasının uygun olacağı şeklinde.
Lan giremedim. Gireyim şimdi.
İşte ayrıca duyurularında bulunmuştu.
İnşallah gireriz. Hadi, hadi, tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Suç duyurusunda bulundu. Çetenin elebaşı olduğu gerekçesiyle. Öte yandan Emniyet suçlama duruşmasında veya farklı şekilde
Ay bile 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 bile.
İşte bu konuştu.
Ay bile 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 bile.
Kararları aynı tip adli işlemler devam ediyor. Hatırlatalım, İslam duruşma da sürüyor. Sanık avukatları
Kaynaklar yükleniyor diyor.
açıkladı.
Arkadaşlar sadece 64 tane odun işte şeyim var, tahtam var.
Savcısı. Yöneldi. Talepleri ne oldu?
Sadece onlar yok, bir de tohum, bir de şeyim varmış.
Hala taleplerine benzerini devam ediyorlar.
Koyun. Koyunlar bize lazım.
Hemen hemen hepsinin buluştuğu ortak avukatların sanık avukatlarının iddiasına göre iddianamede çok somut deliller yok.
Öleceksin koyun. Nereye girdin lan? Lan koyun. Hı. Öl bakalım. Hı.
Gözaltı gerekçelerinde de
Yarısın. La benim 64 tane odunum vardı, neyse.
yer verilmemiş. Sadece sahelere bağlı hazırlanmış bir iddianamede Öte yandan
Ya ama çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Ben şu an savaşabilecek durumda değilim.
raporlarının istenmesinde
Acil koyun bulup yatak bulmam lazım.
gösterilmesi istendi.
Yatak bulmam lazım. Ne yatak yapmam lazım.
Haksız şekilde müvekkillerin
Az çalışma masasında bir şey yapayım.
veya suçlamalarla ilgili olmadığını öne sürüyorlar.
Tam gece oldu ya.
Bu anlamda müvekkillerin avukatı biraz önce bir savunma yaptı.
Kılıç. Balta yapayım.
İddianamede çetenin elebaşı olmakla suçlanan Fırat Sarı'nın yardımcısı ifade hatırlatalım.
Bir tane daha.
Şu şekilde bir savunma yaptı.
Allah geldi.
Mahkeme ayakkabısını fırlattı, onu elimden bulacaksınız şeklinde bir savunma yaptılar.
Geldiler abi. Git. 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 Canım çok az. Canım çok. Sana bakmıyorum. Endermencik.
Raporlarından biri yaptığı işlem iyiyim dediler bir savunmaydı.
Muhtemelen öleceğiz.
Fırat Sarı'nın yaptığı
Hayır öleceğim. Üstüne ne yürüyorum acaba? Gel abi, gel şunu keseyim.
kendisi, yani Fırat Sarı'yı kastediyor, dış kapının
Abi geldiler abi.
dış kapının malzeme şeklinde bir değerlendirme yaptı.
Abi geldiler abi.
Fakat mağdurların anlattığı, yani çocuklarını, bebeklerini kaybeden ailelerin anlattığı şu yönde aslında ifade edilen suçlamalar da var.
Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Hayır, iskelet de var, iskelet de var.
Onlar da şu yönde: burada yoğun bakım ünitelerinin olmadığı, epikrizlerin hemşirelere yansımadığı, bir ihtiyaç gösterilmediğini gösteren unsurlar.
Hayır, çabuk şuraya bir duvar çekmem lazım. Bütün odunlarım gitti ya canavarların yüzünden.
Öte yandan suçlamaları da bir anlamda destekleyen unsurlar.
Neyse alacağız bunları sabah olunca.
Birisi bu anlamda şikayetçi oldular ve evlen polisler bunu bebeklerini yoğun bakıma gönderdiği
Sabah olmak bilmiyor ki ama havada. Alta ineceğim. Böyle yapacağım, tamam. Vallahi beni. Sabah olunca görüşürüz. Zombi beni bekliyor galiba. <laughs> Baba dışarıda arkadaşlar bir şey var. Hangi? Toprak vardı. Ben bir yere toprak koymuştum.
Allahümme bil hakkı azim rahmet.
Kırdım. Bak bak dışarıdan zombi sesi geliyor. Zombi orada. Bak orada ya. Git. Git bakayım. Beyaz yünümüz var. Birazcık öpüyorum. Ve büyüyelim. Hayır, yol açtım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kendime bir tane cam yaptım.
Ve
Borolo oldum.
ولذرت لهم
Arkadaşlar böyle 1000 dakika bekledim. Hala olmadı.
إليكم لا يرجعون
Bu oyunda sabah mı? Enderman bak gözüne bakıyorum.
آية يحيي الأرض الميتة أحييناها فأخرجنا من دابة لعلكم يأكلون وجعلنا من السماء
Muhtemelen dışarıya açtım mı? Arkadaşlar biraz madene ineceğim. Eşya, alet falan yaptım.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لكم
Taş. Kazmamızı alalım.
خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من
Ya benim çok meşaleye ihtiyacım var.
قالوا عنها معرضون. وإذا قيل لكم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من
Kömür bulduk değil mi? Bakayım o kömür mü? Evet.
إلا في ضلال مبين.
Çabuk bir meşale yapmamız lazım.
إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة
Ama çalışma masamız yukarıda kaldı.
ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم
Al işte dünyanın en büyük sorunu.
في الصور
Bunu yaparım ben de. Yeniden yapacağım.
ربهم ينسلون.
Yaptım.
قالوا يا ويلنا لا بأسنا
Sizin bu çalışma masanız.
الرحمن وصدق
Şuraya açacağım.
إن كانت إلا صيحة وإذا هم جميع
Şura. Kömür de varmış.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا إلا ما كنتم تعملون.
Bu kömür değil mi? Evet.
إنا
Sabah olmuş olabilir. Şöyle koyacağım. Şöyle şöyle. Ya ben ne yaşıyorum?
سلام قولا من رب رحيم.
Ya ben yanlışlıkla tahta kılıç yaptım.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Peki çubuk yapabiliyor muyum? Bir sürü yaptım.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Az siz gidin bir.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تأتوني هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Kömür nerede? Heh. Meşale meşale lütfen. Tam meşalemi yaptım. Nerede benim meşalem?
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Ya kazma yerine olmaz mı? Şunu yerine tamam. Şimdi meşaleyi yerleştirdim.
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
Ve benim kazmam nerede?
ولو نشاء لطمسناكم على مكانتكم وما استطاعوا المضي ولا يرجعون.
Buradaymış. Hadi kazmaya devam ki.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا وما خلق الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Muhtemelen sabah olmuştur. Ben burada kalacağım, ondan sonra çıkacağım ama.
القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لكم مما عملت أيدينا أنعاما فمنها خلقكم وذللناها لكم فمنها ركوبكم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع وشرب أفلا يشكرون.
Kömürlerimizi kazalım. Lan video mu devam etmiyor ha?
واتخذوا
Ben bunu kırarsam her şey karanlık olur ama kömür var.
لا يستطيعون نصركم وهم جند محضرون.
Kıracağım. Kırdım.
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم يسرون وما يعلنون.
Şimdi tekrar gelebilirsin. Nerede meşale?
أولم ير الإنسان أنا نخلقه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Ya şimdi orada kömür var. Allah'ım yarabbim, şansıma bak ya.
وضرب لنا مثلا ونسي ما قال من يحيي العظام وهي رميم.
İnat ettim, onu da alacağım.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة
Daha kömür yok demeyin. İnşallah yine kömür olan yere koymamışımdır.
خالق عليم. الذي جعل لكم الأرض فإذا أنتم منه توقدون.
Hadi şimdi yükseğe çıkacağım. Kömüre doydum.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق بلى وخلاق عليم.
Birazcık da taş.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Şimdi ben yukarıya kaçar. Yukarıya biz nereden çıkıyorduk?
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Al şimdi onu unuttum.
صدق
Çıkmayı bulmam lazım. Help me.
الله.
Orası mı lan?
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Öf, daha toprakla çalışma masamı unutuyordum, dur. Alayım. Çalışma masa kırıldı. Tam böyle.
La ilahe illallah ileyhi masir.
Ama burası açık şimdi. Biz nereden gideceğiz?
Ya yücadilu fi ayatillah illellezine keferu إذا قل
Bilmiyorum. Odu ama çıkacak kadar odunum yok. Anne. İdare edeceğiz.
تقلبكم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجاء بالباطل ليدحضوا
Çok kötü durumdayız. Kazmam gıdımda.
به الحق وأخذتهم فكيف كان عقاب.
5 tane daha toprağım var.
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم
Ana, burada benim çalışma masam var. 100 tane çalışma masası yaptım ben. Sonunda yüzü gördüm. Oh. Burayı toplamayla uğraşamam.
ويؤمنون به
Sonra gelirim toplarım. Benim koyun bulmam lazım.
ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء
Koyun. Video 10 dakika olmuş ya. Ama neyse.
رحمة
Hülya kim bilir.
وعلما.
Çok az canım var. Tamam, yatak alacak kadar buldum.
فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Çok dikkatli dikkatli. Ve burası benim evim olsun bence.
ربنا وأدخلنا جنات عدن التي وعدتنا ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar Roblox videosu gelmeyebilir. Ve benim ev şurada. Biraz küçük olabilir ama 1 x 0 10 numara. Madeni de var. 10 numara.
وقهم السيئات ومن
Buranın maden olduğunu. Ama idare eder işte ev.
السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Şöyle şöyle birazcık büyütelim. Çok idare eder şimdi. Daha çok eder, daha çok etmez.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ
İleriki bölümlerde şu toprakları da halledeceğim evinin. Yani şimdilik güzel bence yani. Huzurlu mutlu yaşarız.
تدعون إلى
Meşaleler nerede benim? Heh, burada. Böyle ev karanlık olduğunda işte meşaleler yerleştireceğim.
النار وتكفرون. قال ربنا
Şimdi şuradan ana benim balta yok. Tam çubuğum varmış.
هاتين وأحيينا
Taşım da var o. Al bekle.
ونستعين وأعرفنا بذنوبنا وهل إلى خروج من سبيل.
Tamam.
ذلكم بأن إذا دعي الله وحده كفرتم من يشرك به يؤمن
Bununla tamam. Şimdi bunları kazma.
لله العلي الكبير.
Ya bir saat sonra.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم السماء
Kazmamızı yaptık bulunuyoruz.
وما يتذكر إلا من أنيب.
Bir tane de yatak. Ama odunum yetti ilk defa.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Yatağımızı yaptık. 10 numara ev. Ama birazcık küçük sanki.
رافع السماوات
Ben yatağı nereye koyacağım?
ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم
Bunu düşünmedik işte. Dur şurayı kırayım. Burası benim yatak yerim.
يوم هم
Hiç kimse kötü demesin, 10 numara bir kere.
بارزون لا يخفى على الله منهم شيء
Buradan açık ama yani onunla da idare edeceğiz. Blok var mı? Tamam, koyayım bir tane taş.
لله الواحد القهار.
Hadi bakayım. Yatağımızı da yerleştiremedik, yerleştirdik. Bir ben buradan nasıl madene gideceğim?
اليوم تجزى كل نفس كسبت لا تظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Yukarıyı da tahmin etmemiz lazım. Ev o kadar küçük ki madene gidemiyoruz bile hadi. Tamam, şunu da kıralım.
فاتئ القلوب
Çalışma masasını nereye koyacağız? O sıkıntı. 2 tane var hem de.
لا تلها ناجز الخاسرين.
Şimdi şurası maden oldu. Şöyle koysak.
ما
Şurası zaten madendi değil mi?
للظالمين من حميم ولا شفيع
Evet, burası maden. Tam burayı tespit etmek için böyle yapacağım.
يعلم خائنة
Ben ne anlatıyorum, video 14 dakika olmuş.
الأعين وما تخفي الصدور.
Ya kır şunu. Kazmam ama. Kazma, bu kazmayı sandık yapıp sandığa koymam lazım.
والله بالحق والذين يدعون من دونه لا يأتون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Çok dayandı. Ben sandık yapacağım, inat ettim, dur. Ha, sandık.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبل وكانوا أكثر منهم قوة
O kadar odunum yoktu galiba. Evet, onu düşürmedik. Ha bekle, sandık yapmak için ne gerekiyor? Sandık. Öf, 2 tane odunum eksik. Onu da hemen yaparız. Canım çok az. Bir yerlerden atlamamaya dikkat.
في الأرض وأخذهم الله بذنوبهم وما كان لكم من الله من واق.
Doğma noktamı ayarlayayım da oraya. Hiçbir şey olmasın. Video bay GG oldu video. Doğma noktam ayarlandı.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Et yeriz ya. Şunu da öldürelim. Ötüm tek attım. Şöyle şunu da alalım.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان
Bu arada bunu sıfırlamayacağım. Bu Minecraft'ı. Yani bu sonsuza kadar bölümleri devam ettireceğiz.
فقالوا ساحر كذاب.
Nerede?
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا أبناء الذين آمنوا معك واستحيوا نساءهم ولا كيد الكافرين إلا في ضلال.
Şöyle koyalım. 30 oldu. Ben o kazmayı koyacağım. Arkadaşlar videonun bitmesine şu an çok az kalmış. Bir de kapı yapmam lazım ama benim. Neyse sonuna koyarız sandığa. Kapı yapalım ilk.
وقال فرعون
Kapı nerede? Kapı, alo.
ائتوني أقتل موسى وليدع
Kapı yok. Kapı. Bir de çağırıyorum ya.
ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Kapı. 15 tane yapabiliyormuşuz. Kapımız oldu.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر
Bir yumurta atalım. Çıkmadı be. Bir bloğumuz var mı peki? Var. Sandık yapabiliyor muyuz?
لا يؤمن يوم الحساب.
Sandık nerede?
وقال رجل مؤمن
Alo sandık. Sandık oyundan mı gitti?
من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا
S A N T. Alo sandık. Video bu kadar. Video bu kadardı.
يقول ربي الله وقد جاءكم.
Görüşürüz. Arklar.